Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yapılan EDU yayınlarının TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soru bir açı sorusu, çokgende açı sorusu ve katlama sorusu. Şekil 1'de verilen ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı olan düzgün beşgen biçimli karton DK boyunca ok yönünde katlandığında şekil 2'deki durum meydana geliyor. 80 derecelik bir açı oluşuyor. C üssü KB ve X açısı isteniyor. Biz her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Katlanmış olanı geri açıyoruz. Şöyle. Katlamada neye dikkat ediyoruz? Hangi kenar hangi kenarın üzerine gelmiş? Onları işaretliyoruz. Bir de açılara dikkat ediyoruz. Şuradaki açıda katlanınca şuradan geldiğini görüp bunlar birbirine eşit olacak. Yani yukarıda da bir açıortay var. Onu da unutmayalım. Şimdi 80 derece ise alttaki açı, üstteki açı da 100 olacak. Dolayısıyla 50-50 olacak. 50, 50. Düzgün beşgenin bir iç açısı kaç derecedir? 108. O zaman burası da 108'dir. Şu beyaz üçgenin üçüncü açısını nasıl bulacağız? 108, 180 yazdık. <clears throat> Şimdi 50 ile birlikte 158 yapar. Üçüncü açıya kaç kalıyor? 22. Toplam 180 yapması için. Şurası 22. Şuradaki açı da 22. Ve ne oldu? X'in yanındaki açı 44. X artı 44'ün ne olması lazım? 108 olması lazım. X buradan 64 bulunur. 32. soru. Şekil 1'de kenar uzunlukları 32 ve 24 verilen bir dikdörtgen görüyorsunuz. Köşegeni üzerine katlanınca şekil 2'deki görüntü meydana geliyor. Orada da CK ile KD üstü farkı isteniyor. Yine biz her zaman olduğu gibi yine katlanmış şekli geri açıyoruz. Şurası 32'dir. Nereden geldi? Şuradan geldi tabii ki. O zaman şurası açıortay olmaz mı? Şu altta kalan kısmı görüyorsunuz. AB'yi onu da çizdim. Z'den dolayı o çizgi şuraya inmez mi? Şuradaki açı. İkizkenarı gördünüz. Bakınız. Şu KB'ye x dersek burası ne olur? 32 eksi x. Şurası da nedir? 32 eksi x.
Şurası 24 zaten. Bakınız şu üçgene. 7, 24, 25'i görmüşsünüzdür. X yerine 7 koyunca hipotenüste 32 eksi x yani 25 çıkıyor. KC uzunluğu ne olmuş oldu? 25. Şimdi aşağıyı bulalım. Peki DC şu katlanınca buraya gelmiyor muydu? CD üstü. Yani 32. 32'den 25 çıkarsak şuraya ne kalacak? 7. 25'ten 7 çıkarsak kaç kalır? 18. 33. soru bir benzerlik sorusu. Zemine dik olan bir mum ve A noktasında zemine dik olan bir mum var. B noktasında da zemine dik olan bir kalem var. Boylar oranı 5 bölü 2, yani 5K'ya 2K mumun kaleme oranı. BC'de 6 veriliyor. Sabit hızla yanan mumun tamamı 10 saatte yandığına göre mum yakıldıktan kaç saat sonra kalemin boyu gölge boyu 12 birim olur. Şimdi burada bir benzerlik yaparak AB'yi bulabiliriz. Tepe noktası 6 bölü hepsi 6 bölü AC eşittir 2K bölü 5K. K'lar gider. 3 kat 3 kat 15 bulunmuş olur AC. O zaman AB'ye ne kalır? 9 kalır. Şimdi mumu aşağı doğru erittirelim. Tam şuraya kadar eridiğini düşünelim. Şöyle gelecek. Gölgesi de artık burasıdır. Kaç olacak burası? 12 olması lazım. O zaman 6 kadar C'den 6 birim daha ilerledim. Tekrar Pisagor yaparak şimdi şu x'i bulalım. 12 bölü değil mi? 12 bölü hepsi ne yapar? 15, 21 eşittir 2K bölü x. 3'e böldük 4. 3'e böldük 7. Şununla şu 2 yapar. X ne olur buradan? 7K bölü 2. Peki bizim aradığımız yer şuradan şurası değil mi? Eridiği yer. O zaman 5K'dan 7K bölü 2'yi çıkarırsam ne olur? 2 5'in 10, 3K bölü 2.
3K bölü 2 kadar erimiş oluyor mum. İşte bu kaç saatte erimiş oluyor? O zaman şöyle bir yorum yapalım. 5K'lık mum 10 saatte eriyorsa 3K bölü 2'lik mum kaç saatte erir? İçler dışlar çarpım yapalım. 3K bölü 2 çarpı 10 bölü 5K. K'lar gidiyor. 2 kere 5 bunu götürdü. 3'ü yakalamış olduk. Demek ki 3 saat sonra mumun boyu, gölge boyu 12 birim olmuş olur. 34. soru. Şekilde BC çubuğu sabit, AB çubuğu ise B noktası etrafında dönebilmektedir. Mavi renkli sabit çubuğun C ucuyla yeşil renkli hareketli çubuğun A ucu uzayıp kısabilen bir zincir ile bağlanmış. Açı 30 derece veriliyor. Bunun bir ikizkenar olduğu söyleniyor. AB çubuğu saat yönünde şöyle 24 derece dönsün. Şimdi 30 30 120 olacak tabii ki burası. 120 döndürdük, şuraya gelsin. 24 derece. O zaman da şurayı birleştirelim. Burası artık A'dır. CAB. CAB. Şu alfa isteniyor. Peki şu açımız kaç oldu? Yeni açı 120, 24 daha 144. Kaç kaldı geriye? 36. Onu da 18, 18 dağıtırsak alfaya da 18 kalmış olur. 35. soru. Şekilde verilen KL çıtasının K ucu çıtanın altına yerleştirilen küp biçimindeki bir cisimle bir miktar havaya kaldırılmış ve 15 derecelik açı oluşuyor. L ucu sabit kalmak şartıyla şurası cismi yanaştırıyor L'ye doğru. 12 birim sağa yanaştığında açı 30 derece oluyormuş. Bu durumda küp cisminin görünen mavi yüzeyinin alanı, yani bir yüzeyin alanı isteniyor. Biz şimdi eski konumuna bakalım. Şöyle şuradaydı. O zaman şu açımızda çıta da şöyleydi. Yani şurası 15'ti. Demek ki orada bir açıortay oluşuyor.
Şu köşeden geçiyor. Peki nereden nereye geldi? Şuradan şuraya kadar gelmedi mi? Yani 12. Kenara x diyelim, kübün bir kenarına. İlk konumda şurada bir 15-75'i görüyor musunuz? Yani şöyle bir 15 derece alalım. Şurası ne olur? 30. 30'un karşısı x'e hipotenüs 2x. İkizkenar olduğu için burası da 2x. Burası da x kök 3. İlk durumda x kök 3 artı 2x. Yani BL uzunluğu oldu. Peki şimdi ikinci konumda şurası x 30 derece ise şurası da 60 ise şu açı ne yapar? X kök 3. Yani 12 artı x kök 3 2x artı x kök 3 değil mi? Dolayısıyla x kök 3'leri gidiyor. X eşittir burada ne çıkıyor? 6 çıkıyor. Bir kenar 6 idi. O zaman cevap ne olur? 36. 36. soru. Şekil 1'de kenar uzunlukları 4 birim ve 14 birim olan dikdörtgen şeklindeki iki kumaş verilmiş. Bu kumaşlar şekil 2'deki gibi üst üste konulduğunda oluşan şeklin bir yüzünün alanı 92 birim kare oluyor. Yani şekil 2'deki görünen 192. Peki ilk durumda bir kumaşın alanı ne kadar? 56. 4 tane 16, 56. Burası da 56. 56, 56, 112 yapar. İkinci durumda üst üste olan kısımlar var. 90 demek ki altta kalan parçanın alanını görmüş oluyoruz. 92 çıkarırsak ne olur? 20 olur. Şöyle, şöyle. İşte şu parçanın alanı 20'ymiş. Peki şurası 4 değil mi? Bu bir eşkenar dörtgen veya paralel kenarsa ki eşkenar dörtgendir. Şöyle şurası 4 ise o zaman tabanı şurası 5 olmaz mı? Her taraf 5 olmuş oldu. Şimdi şeklin çevresi isteniyor. Yani A diyelim, B diyelim. Tersten de burası B, burası A'dır. Peki A artı B kaç? Daha doğrusu şurası 14'tü. 5 çıkarırsak A artı B ne kalır?
9. Üstte de bir 9 var. Diğerinde de var. Mesela şuraya x diyelim. Buraya y diyelim. X artı y de nedir? O da 9'dur. Şimdi neler kaldı geriye? Şu 4 var, şu 4 var, şu 4 var. 4 kere 4, 16 var. Şurası var, şurası, şurası, şurası. Ne yapar? 18. 18 de diğerinde var. 36. Toplarsak ne yapar? 52 bulunmuş olur. 37. soru. Şekil 1'deki kare dik prizma biçimli, daha doğrusu şekilde kare dik prizma biçimli 3 tane cisim var. B cismi tamamen su doluymuş. Taban ayrıtları da 1, 2, 3 birim veriliyor. 1 birim, 2 birim, 3 birim. Şurası da, burası da 2, burası da 3. Ortadaki doluyken bunu A ve C kaplarına boşaltıyor ve suların seviyesi aynı seviyede oluyormuş. Şöyle. Peki yükseklikler aynı ise tabanlar çarpımı hacimler oranı olmaz mı? Mesela taban alan çarpı yükseklik derse ne olur? Şuraya V diyelim. Burası ne olacak? Taban alanı 4V olduğu için 4V diyelim. Burası da 9V. Yükseklikleri aynı olduğu için bunu yapabiliriz. Şimdi bu şurası ne yapacaktır? 10V. Değil mi? Onlar bu çizginin üstündeki boşaltılmışsa diğer kaplara, demek ki sağdaki soldakilerin toplamı ortadaki B kapının hacmi 14V olmuş oldu. Şurada bir bilgi var arkadaşlar. C kabındaki suyun hacmi 9V, A kabındaki suyun hacminden 32 fazlaymış. 8V eşittir 32, V ne çıkar buradan? 4. O zaman B kabı ne olmuş oldu? 2, 2. Hacmi ne? 14. 14 çarpı 4. Yani 56 olmuş oldu. Peki yükseklik isteniyor. Taban alanı 4 çarpı h eşittir 56. H buradan 14 bulunmuş olur. Yani yükseklik de 14 oldu. 38. soru bir açıkenar sorusu. İç içe geçmiş iki tane üçgen var. BDC açısı dar veriliyor. Bu darsa bu garanti dardır.
Şimdi dar açıda biz ne yapardık? Bir üçgende dar açı varsa derdik ki x karşısındakinin karesi küçüktür 4'ün karesi artı 6'nın karesi. Yani x kare küçüktür 52. Büyük üçgende de aynısını yapalım. X kare küçüktür 81 artı 36, x kare küçüktür 117. Peki alttaki üçgende kimden büyüktür arkadaşlar? Fark kaçtır? 2. 2'den büyük olacaktır. Büyük üçgene göre kaçtan büyük olacaktır? 3'ten büyük olacaktır. Peki şurada 52 var. Burada 117 var. 52'yi alacağız. O zaman x hangi aralıktadır? 3'ten büyük olacaktır. 2'den alamayız. 52 yaklaşık kaçtır? 7 yani 8'den küçük olacak. 7 olabilir. 4, 5, 6, 7. 4 tane tam sayı değer alır. 39. soru. Şekil 1'de ABC üçgeni biçimli kartonda BAAC dikmiş. Şurası dikmiş. AD açıortaymış. O zaman 45 45. BD 20 veriliyor. DC'de 15 veriliyor. Şekil 2'deki durum elde ediliyor. Kırmızı mavi bölgeler. Kırmızı parçanın çevresi mavi parçanın çevresinden ne kadar fazladır? Şimdi açıortayda ne yapardık? Bacakların oranı kolların oranına eşitti. Sadeleştirelim şunu. 5'e böl 3K, 5'e böl 4K. Dik üçgen olduğu için 3K, 4K hepsi ne olacak? 5K olacak. Peki 5K'nın olduğu yerde 35 uzunluğu varsa K kaçtır? 7'dir. 3 kere 7 sağ taraf 21. 4 kere 7 28. Şurası 20, şurası da 15. Şimdi kaç fazladır? Şunları zaten iki kenarı aynı. Çıkarsan birbirinden kırmızı mavi de aynı olduğu için gidecekler. Ne kaldı geriye? Şu fark kaçtır? 5. Şu fark kaçtır? 7. O zaman ne kadar fazlaymış? 12 birim fazla diyebiliriz. 40. ve son soru. Dikdörtgenler prizması biçiminde bir tahtadan önce tabana paralel bir düzlem Boyunca 3 birimlik mavi renkli kısım kesilip alınıyor. Sonra geri kalan parçadan kırmızı renkli parça 4 santimlik kesilip alınıyor. Geri kalan parça bunlar hacimleri eşitmiş. Kesilip atılan prizmaların hacimleri eşit olduğuna göre. Peki şu küp elde ediliyorsa yeşil renk, onun bir kenarına x diyelim. Burası da x'tir, burası da x'tir. Hatta şurası da x olur değil mi? O zaman burası da x olur. Şurası da x olur. Şurası x artı 4 olur. Sonra x artı 3 ise şurası da x artı 3. Kırmızının yüksekliği. Şimdi mavinin hacmini bulalım. Eşit olduğuna göre x çarpı x artı 4 çarpı yükseklik 3 eşittir. Kırmızının hacmini bulalım. X çarpı 4 çarpı x artı 3. Şu x'ler gider. 3x artı 12 eşittir. 4x artı şu yüksekliği biz x artı 3 hepsi ama kırmızının yüksekliği x olur. Orayı yanlış yaptık değil mi? Şuraya kadar kırmızı zaten. O zaman şurası ne olacaktır? X olacaktır. 4x. O zaman x ne olur? 12. Şimdi kübün yüzey alanı isteniyor. Bir kenar 12 ise 144. 144 çarpı 6 ne yapar? 6 kere 4 24. 24, 26, 864 bulunmuş olur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.